Merhaba, ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, küs olan arkadaşları bir araya getirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle küs olan iki arkadaş bir araya gelir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çocuklarımızın birbiriyle çok fazla kavga etmesini engelleyecek olan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlerle güzel bir konu paylaşacağım. Bu yapacağımız işlem, iş yerindeki çalışanların birbirlerine olan sevgiyi, sadakati arttıracak olan bir işlemdir. Aynı zamanda iş yerine karşı yükümlülüklerini yerine getirmesini sağlayacak olan bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.